Merhaba güzel dostlarım, güzel takipçilerim, güzel izleyicilerim. Hoş geldiniz. Hepiniz mutlu olun. Bütün şifalar sizi bulsun. Bütün kötülükler gitsin. Bütün iyilikler sizi bulsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçtiyse onu tutun. Bakalım olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek kanala abone olmayan herkes abone olsun arkadaşlar. Böyle güzel kahve fallarını da kaçırmamış olursunuz. Neyse haliniz o çıksın falınız diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun. Niyetinizi edin. Açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Çünkü desteklerinize sizin ihtiyacım var. Siz olmazsanız ben de burada olmam dostlarım. Bakın bu da tabağınızın, düzeltiyorum, bardağınızın içi. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım e, neler çıkacak dostlarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pencere. Size yedi tane pencere açılıyor arkadaşlar. Çok güzel, özel bir şekilde açılıyor hem de. Yani bu fırsatı e, kaçırmayın derim dostlarım. Çok güzel yedi tane pencere var. Bakalım bu yedi tane ne? Hangi kısmetler, hangi şeyler, bolluk, bereket mi, aşk mı, iş mi, para mı? Ama yedi tane çok güzel bir pencere var. Onu söyleyebilirim size dostlarım. Burada büyük bir kuyu. Biri sizin kuyunuzu kazmaya çalışıyor. Yani sizi batırmaya çalışıyor. Öyle söyleyeyim size. Siz yükselmişsiniz. Yükselişiniz ona koymuş. O yüzden sizin durumunuzu bitirmeye çalışıyor. Bu konuda e, çok dikkat edin derim arkadaşlar. Ortalık kötü zaten. Ortalık karışık. Kime nasıl güveneceğimizi de artık şaşırmış durumdayız. O yüzden dikkatli olun derim güzel dostlarım. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Siz ilişkiyi sürdürmek, devam ettirmek istiyorsunuz ama kafanız bir milyon bambaşka. Bir ayrılayım diyorsunuz, bir devam ettireyim diyorsunuz. Bir iyi bir kötü karşı taraf. Yani ani değişkenlikler görüyorsunuz. Kafanızda bir dünya soru işaretleri var. Yani bunlardan bir an önce kurtulup bir rahatlamanız, bir feraha doğru çıkmanız lazım dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, birisi telefon numaranızı alacak. Bu da sizin hoşlandığınız kişi. Yani bayağı böyle bir de şaşıracaksınız ama biliyor musunuz? Hoşlan, hoşlandığınız kişi gelip sizin telefon numaranızı istiyor, telefon numaranızı alıyor. Bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Onu söyleyeyim size dostlarım.
Büyük bir kalp kırıklığı yaşamışsınız bir kişi üzerinde. Bu kişi arkadaşlar şu anda pişman. Geri gelecek, bu kalp kırıklığını onarmaya çalışacak. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama e, onarması biraz zor olacak. Siz kabul ederseniz çok zorlanacak. Onu diyeyim, diyeyim yani. Şöyle söyleyeyim, hesap kitap yapıyorsunuz. Borç alacak meselesi hesap kitap. Yani birkaç ay sonra bu hesap kitabınızda azalmalar olacak. Hem de bayağı böyle bir rahatlamalar olacak dostlarım. Biri size mesaj ve resim, fotoğraf gönderecek. Yani bayağı böyle bir şaşıracaksınız bu resime, bu fotoğrafa e, bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, T, V, U, M harfi. Sizi bir konuda dertten, bir konuda çıkmazdan kurtaracak bu dediğim harf arkadaşlar. Bu dediğim harf e, sizi bayağı böyle bir seviyor, sayıyor ve size bu kurtarıcı meleğiniz. Onu söyleyeyim size dostlarım. Yana yakıla ağlayan, timsah gözyaşı döken bir kadın var. Ama yalancıktan ağlıyor, yalancıktan timsah gözyaşı döküyor. Onu söyleyeyim. Çok her ağlayana da inanıp üzülmeyin. Numara yapan çok var yani. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Dostlarım, siz birisi için çok çaba sarf ediyorsunuz. Artık çaba sarf etmeyeceksiniz. Yani çünkü neden? Boşa nefes tüketiyorsunuz, boşa konuşuyorsunuz. Yani boşa uğraşıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim size. Artık nefesinizi tüketmeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kimse için uğraşmayın. Birinde düzelme yoksa niye boşa kendinizi yorasınız ki? Uğraşmayın derim dostlarım. A harfi e, bir erkek var. Bu A harfi size iş konusunda destek olacak. Sizin önünüze bir fırsat çıkartacak arkadaşlar. Ankara'nın A'sıyla başlayan bir erkek. Bakalım bu erkek ya tanıyor da olabilirsiniz, tanımıyor da olabilirsiniz güzel dostlarım. Burada kocaman bir aydede suratlı bir yaşlı bir tonton amca görüyorum. Yaşlara karşı çok sevgim vardır. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bu yaşlı adamın, yani tonton suratlı, aydede suratlı bir adamın, yaşlı amcanın size bir sürprizi var. Babanız, dedeniz olur. Abiniz olur, kayınpederiniz olur ama gerçekten size bir mucize çıkartacak karşınıza. Öyle söyleyeyim size dostlarım.
Burada gelin, görümce, elti herkes birbirini kıskanıyor. Yani bayağı böyle bir kıskançlık var bir iki aileler arasında. Zaten gelin, görümce, elti bunlar olabilir yani kayınço. Zaten ailemize giren insanlar neden kıskanılıyor ben de anlamıyorum. Ya benim de var görümcem ama ben kıskanmıyorum. Neden kıskanıyor? O da ailemize giriyor sonuçta. Eşimin kardeşinin eşi yani. Ablamın eşinin kardeşi ya da neden kıskanayım? O yüzden bu çok fitne fesatlık çok olunca daha da bir böyle bir kıskançlık artıyor. Ve burada da var. Ufak bir tartışmalı günlerde var. Yani onu söyleyeyim size. Köklü bir ağaç var burada. Yani o kadar büyük, o kadar köklü bir ağaç ki bu köklü ağaç size doğru geliyor. Yani büyük bir kısmeti o köklü ağacı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize doğru da çekiyorsunuz güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim. E, çocukluk aşkınızla tekrardan bir şey başlayabilir bir anda. Yani tekrardan karşılaşıp bir anda sohbet, muhabbet, arkadaş derken böyle bir şey olabilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada pis pis gözler var. Etrafınıza böyle fır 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 dolanıyorlar. Burada pis pis gözler çıkmış. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Bir uçak yolculuğunuz var. Ailenizden biri otobüste bir yere gidip gelecek iki üç günlüğüne. Fransa'nın F'si, Gamze'nin ve Edirne'nin E'si. İsminde de bu harfler olabilir. Soy isminde de olabilir. E, sizin önünüze e, bir fırsatlar çıkartacak. Yürüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda duruyorsunuz. Ama yavaştan yavaştan artık yürüyeceksiniz. Neyin ne olduğunu da öğreneceksiniz arkadaşlar. Yürüme zamanı. Artık yerinde durma zamanı değil. Koşturma, yürüme zamanı dostlarım. Aynı iş yerinde birbirinizi çok kıskanıyorsunuz arkadaşlarınız ama yani biriniz birinizi böyle bir geçmeye çalışıyor. İş yerinde aşırı bir kıskançlık var. İlla ki herkeste oluyor. Bütün iş yerlerinde var bu. Ama yine de siz e, dikkat edin derim arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Pardon dostlarım, yine hapşurdum. Kahve kokusu gelince bazen hapşurabiliyorum. Kusura bakmayın.
Burada arkadaşlar müstakil bir ev var. Siz ya bir müstakil eve geçeceksiniz ya da bir müstakil ev satın alacaksınız. Kiraya geçebilirsiniz, satabilirsiniz ama burada bahçeli müstakil bir ev çıkmış. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Dostlarım siz sağlığa zararlı bazı şeyler tüketiyorsunuz. Bunları keseceksiniz. Bunları bırakacaksınız. Artık sağlığınıza dikkat edeceksiniz. Bu saatten sonra önemli olan sağlık arkadaşlar. Gerisi teferruat, boş iş yani. Siz kendi sağlığınızı sadece düşünün. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat gibi. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat bu dört aydan birinde siz toplu bir para geliyor elinize, cebinize arkadaşlar. Cüzdanınız yavaş yavaş adım adım doluyor güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Yazıp çizeceksiniz arkadaşlar. Yani yazıp çiziyorsunuz. Yani yavaştan yavaştan bazı şeyler böyle bütün güzellikler sizi bulacak böyle adım adım dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Rıza'nın R'si, Diyarbakır'ın D'si, Kastamonu'nun K'si. İsminde de soy isminde de böyle harf olan bir bayan. Sarışın, orta boylu, hafif toplu bir bayan bu. Bu bayan sizin hanede, akraba, iş yerinde var mı? Şöyle bir daha bir dikkatli bakın. Şöyle temkinli bir bakın. O kişinin ufaktan ufaktan böyle yalanlarını sezeceksiniz. Öğreneceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada dillere destan bir düğün olacak. Sizin olur, ailenizden çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Bayağı böyle şaşalı güzel bir düğün gördüm. Umarım her şey daha güzel olur. Burada arkadaşlar iki tane karşılıklı kadın oturuyor. iki, iki, dört tane. Bir, iki burada, iki burada karşılıklı dört kişi bunlar toplamda. Sizin haneyi çekiştiriyor akrabalardan. Ya bayanın tarafından ya erkeğin tarafından. Onu net söyleyeyim size. Yani bekar bayan erkeklere de sesleniyorum. Babaanne tarafından olabilir bu dört kişi. Ne var da neyi çekiştiriyorlar ben de onu anlamıyorum ama çekiştiriyorlar yani, öyle diyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet.
Dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor ve ondan sonra siz bir kariyer hedefiniz daha var. Kariyer hedefinize doğru uçacaksınız dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. İki tane üzücü gözyaşınız var. Biri sizi üzüp biraz kalbinizi kıracak. Canınız, moraliniz sıkılacak ama yine de böyle bir kendinizi toparlayacaksınız ama güvendiğiniz insanların da böyle kalbinizi kırması çok zorunuza gidecek. Benim de zoruma gider. Yani ben çok arkadaşım, akrabamı silmişimdir. Yalan, yanlış, saçma sapan işlerle uğraşıyorlar. Yani kötü olanlardan uzak durun. Kötü enerji, hep enek, eksi enerji olanlardan uzak durun arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım üst üste birikmiş sizin sıkıntılarınız var. Buna ailenizin, aile fertlerinizin sıkıntıları da birikmiş. Hep beraber üstesinden geleceksiniz. Ama biraz daha bekleyin, e, sabredin derim dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Dua ediyorsunuz arkadaşlar. Hep dua edin. Gerçekten insanı dua böyle bir rahatlatıyor. Ve siz de rahatlayacaksınız dostlarım. Dua edin her zaman. Burada da zaten çıkmış ediyorsunuz. Burada kocaman bir kem göz patlamış. Nazar, büyü ne varsa hepsi çıkmış. Burada kem göz patlamış. Üzerinizden çıkmış gitmiş arkadaşlar. Yani yakın zamanda bu rahatlamayı zaten hissedeceksiniz siz de. yüz milyarın üzerinde bir kredi çekebilirsiniz arkadaşlar. Siz, aileniz, eşiniz olur. Yani galiba yüz milyarın üzerinde kredi çekeceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Çok basamak var, çok merdiven var. Bunlar böyle merdivenler sanki kendiliğinden gibi. Siz kendiliğinizden böyle kendi ayaklarınızın üzerinde durup yavaş yavaş yükseleceksiniz arkadaşlar. Umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Ümidiniz yeşersin. Hep umudunuz olsun. Hep ümidiniz olsun. Çünkü fırsatlar kapıda. Hani olmaz dediğiniz iş olur. Olur dediğiniz olmaz. Hepimizin illaki yaşantısında böyle olumlu ya da olumsuz şeyler olabiliyor, çıkabiliyor karşımıza. Ve sizin de çıkarsa hiç böyle pes etmeyin arkadaşlar. Hemen çöktüm demeyin, daha da çok güçlü olun derim dostlarım. Siz zaten güçlüsünüz. Bunu görebiliyorum arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, aynı şeyleri tekrarlayan biri var. Sürekli size aynı şeyleri söylüyor. Şöyle böyle böyle, yani başınızın etini yiyen biri. Bu kişiden e, uzak durun derim arkadaşlar. Yani başınızın etini yiyor, canını sıkıyor, moralinizi bozuyor. Yani bu kişilerden gönderin. Hepsini gönderin. Bunlar negatif enerji saçıyor çünkü size. Bunları gönderin derim dostlarım. Bir yıl, bilemediğiniz iki yıl içerisinde çok farklı bir konumda bulacaksınız kendinizi. Yani bu duruma siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Yani bir anda nasıl ben hani bu şekilde yükseldim diyeceksiniz. Bir anda böyle şok olacaksınız dostlarım. Umarım her şey, herkes mutlu olur. Biri sizin kapınıza geliyor, böyle kapı zilinizi çalıyor, şok oluyorsunuz. Uzun zamandır görmediğiniz o insanı göreceksiniz, böyle çok sevineceksiniz arkadaşlar. Yani dünyalar sizin olacak yani, öyle söyleyeyim size güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, eşinizin evli çiftlere sesleniyorum. Eşinizin büyük bir yükselişi var iş konusunda. Şu an iş arıyorsa, bulamıyorsa işle ilgili önemli ufaktan ufaktan e, gelişmeler var yani, onu söyleyeyim size. Büyük bir kalp size doğru açılıyor arkadaşlar. Yani kalbiniz yavaş yavaş size doğru böyle kocaman bir şekilde açılıyor. Kalbinizi kapatmışsınız. Siz o kalbinizi tekrardan açıp tekrardan böyle bir hayatınıza yeni birini sokuyorsunuz. Bakalım e, ne olacak güzel dostlarım. Burada şahlanmış at var. <clears throat> Atın arkasında da kara kedi var. Düşman. Yani siz yükseldikçe sinir bozulan biri var. Yani şöyle söyleyeyim, siz kariyer hedefiniz vardır, bir şey tutturmuşsunuzdur. Alıp satım işi yapıyorsunuzdur. Ama siz yükseldikçe dediğim gibi arkanızda siniri bozulan, gıcık olan tipler var. O zaman siz de çalışın, çabalayın. Siz de yükselin. Öyle değil mi güzel dostlarım? Yani çalışan demir pas tutmaya çalışırsan pas tutmazsın. O yüzden hep çalışman lazım ki ileride rahat edebilesin. Burada bir sınava e, giriyorsunuz. Siz, çocuklarınız, ailenizden biri olur. Bu sınav umarım kazanılır. <clears throat> Bayağıdır böyle çalışılan bir sınav galiba. Bu sınav kazanılacak. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, e, çok e, yazan oluyor. Fal bak, fal bak, ücretli abla diye. Yani şöyle söyleyeyim, e, kısa süreliğine bakacağım. Kahve falı, kurşun dökme, su falı olur, çay falı olur. Yani en azından kurşun gerçekten rahatlatıyor insanı. Baktırmak istiyorsanız şu anda da indirim yaptım, kampanya yaptım. Siz de yararlanın. Instagram sayfamdan bana bulun, mesaj atın, söyleyin. Kahve Falında iki bin yirmi bir. Kahve Falında iki bin yirmi bir bu videonun altına açıklama kısmına da yazacağım. Oradan bana mesaj atın arkadaşlar. Asistanım size yardımcı olacak. Dediğim gibi Kahve Falında iki bin yirmi bir yazarsanız bulabilirsiniz. Oradan bana mesaj atın. Kahve falınıza, kurşun falınıza, su çay falınıza net bir şekilde, videolu bir şekilde bakıyorum. Kısa bir e, süreliğine bu devam edecek. Sürekli olmayacak. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Yüzünü böyle bozan biri var sizi görünce. Böyle yüzü bozuluyor. Ya o zaman hiç muhabbetini kes, hiç selam verme, hiç konuşma. Direkt ben seninle konuşmak istemiyorum diyor ama onu da demiyor. Size surat yapıyor. Siz de bu suratı çekmek zorunda da değilsiniz. O demeden siz onunla konuşmayacaksınız. O kişiyle sohbeti, muhabbeti kesiyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumumuzu yaptım. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.